Selamünaleyküm değerli dostlar, arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde e, birkaç kümes ziyaretinde bulundum. E, gittiğim kümeslerde genellikle e, göz sulanması, nefes darlığı gibi, ağız hastalığı gibi e, özellikle yavru kuşlarda birçoğunda e, hastalıklar mevcuttu. E, orada muhabbet ederken e, ben kendim e, bu yıl hiç yavru öldürmediğimi, e, çok şükür kuşların da hiç e, hastalanmadığını, e, gayet güzel bir sezon geçirdiğimi falan söylemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun e, gibi bir takım bilgi alışverişinde bulunduk. Onunla ilgili bir e, açıklamada bulunma, e, bulunmak istiyorum. Güvercinlerimizin sağlığı için dikkat etmemiz gerekenler, İlk başta kümesimizin e, çok kalabalık olmaması gerekiyor. E, kalabalık olan e, kuşlarda e, uçuşan tozlar, e, kanat çırpışları fazla olacağı için uçuşan tozlar çok fazla olacağından e, kuşların e, solunum yollarına e, zarar verecektir. Ve bu da e, hastalıklara sebep olacaktır. Bundan dolayı birinci husus, kümesimizin çok kalabalık olmaması gerekiyor. İkincisi e, havalandırma sistemimizin e, düzgün çalışıyor olması gerekiyor. Eğer imkanımız varsa kümesimizin üst tarafına e, bir havalandırma e, bacası <clears throat> yapabiliriz. E, benim kümeslerimde üç tane her bölmede havalandırma bacası mevcut. E, ayrıca penceresinin e, güzel havalarda sürekli açık olması gerekiyor penceresinin. E, yaz, kış e, da açık tutabiliriz. Fakat e, bazı işte hava şartlarının uygun olmadığı dönemlerde kışın falan e, kapatabiliriz. Havalandırma çok önemli. E, eğer kümesimizde e, çok iyi havalansın diyerek e, işte kümesimizin bir tarafına büyük bir pencere, öbür tarafına büyük bir pencere yapıp iki tarafa da birden açarsak o zaman sıkıntı olur. O, o cereyan yapar. Cereyan yaptığı zaman da e, hayvanlar hastalanacaktır. Onun için tek bir tane pencere olması gerekiyor. E, bu penceremizin de sürekli açık olması gerekiyor. İmkanımız ve vaktimiz varsa e, kuşların e, başında beklerken e, hani bekleyecek süremiz varsa kapılarını da açacağız. Kapılarından da sürekli e, hava sirkülasyonu e, sağlayarak e, daha sağlıklı bir ortama kavuşacaktır kuşlar. Yani havalandırma önemli. Bunların dışında ben nelere dikkat ediyorum? En fazla dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi yemleme sistemi. E, yemleme yaparken e, özellikle uçan kuşlara e, günde bir defa yem veriyorum.
Sadece akşamları. Ee, sabahleyin zaten uçuyorlar. Ee, sabah karınları tok olmuş oluyor. Hala acıkmamış oluyorlar. Akşamki yedikleri yemle e, uçuyorlar. Akşama doğru da acıktıkları için iştahla yiyorlar. E, iştahla yem yiyen e, güvercinler de zaten sağlıklı demektir. Damızlıklara ise onların yavruları olduğu için, yavrulara kustukları için e, onlara hem sabah veriyorum hem akşam veriyorum. E, sabahları yemleme yaparken sadece damızlıkları yemliyorum. Yavrulu kuşları özellikle çıkartıyorum. Onları yemliyorum. Yem verirken de e, verdiğim yem e, genellikle yüzde kırk civarında sert buğday. E, geriye kalan e, çeşitleri de ben e, özel olarak e, İstanbul'dan getirdiğim bir yem var. Onu da videonun arasına koyabilirim. E, on üç çeşitten oluşan e, fazla toz olmayan, tozsuz bir yem. E, yüzde kırk ona buğday karıştırarak sert buğday e, o karışım veriyorum. İstanbul'dan özel yemimiz geldi.
Nemlenmesin diye poşet koyuyorlar içine.
Hmm. Evet. Pırıl pırıl. Bunda e, zannedersem on üç çeşit değil mi?
Evet, öyle olması lazım.
on üç çeşit yem var. Ve buğday yok. <clears throat> Buğday hariç. Tertemiz. Kuşların sağlığı açısından bunlar önemli şeyler. E, biz e, damızlık kuşlarımıza ne kadar iyi bakarsak onlar da bize o kadar e, iyi netice verir, güzel yavru verir. Biz uçan kuşlarımıza ne kadar e, dengeli, düzgün e, bir besinle e, iyi bakarsak onlar da bize o kadar güzel performans sergiler. Hani kuşu aç bırakmak, e, süründürmek e, o iyi bir şey değil. Çok fazla yem vermek uçan kuşa o da iyi bir şey değil. Yani bunun dengesini kendimiz kuracağız. Yemlemeyi yaparken e, kümesin içinde asla yem vermiyorum ben. Yani o yem taneleri yerde, kuşun önünde fazladan kalmamalı. E, çok önemli bir husus daha söyleyeyim. E, benim açımdan önemli. E, mesela yemlik de veriyoruz diyelim. Kümesin içerisinde vereceğiz. Dışarıda yağmur yağıyor, kar var vesaire. Kümesin içerisinde yemlik de vereceğiz. Yemliğe bolca e, yemini dolduruyorum.
Kümese koyuyorum. Geriye çekiliyorum. Onlar yiyorlar. Ne zamana kadar yer kuş? Doyana kadar yer. Doyduktan sonra zaten yemez. Bunlar doyduktan sonra o yemliği kümesten alıyorum. Yemlik kesinlikle kümesin içerisinde durmaması gerekiyor. Yem zaten durmayacak. Yemlik bile durmuyor. Zaten benim yemliklerim de <clears throat> genelde şuraya kaldırıyorum. Burada duruyorlar. Kullanacağım zaman sadece <clears throat> yemlikleri e, çıkartıp e, kullanıyorum, o kadar. Dışarıda yemliyorum. E, havalar iyiyken e, zaten sürekli hedefte hedefte yemle, yemleme yapıyorum. Kuşlarımızın sağlıklı e, olabilmesi için e, bunların dışında <clears throat> ben e, sularına e, destekleyici vitaminler ekliyorum sürekli. E, bu destekleyici vitaminler nedir? E, genellikle o, e, kimyasal olmayan, yani ilaç diye geçmiyor aslında bunlar. Destekleyici vitamin olarak geçiyor. E, bağışıklık sistemlerini güçlendirici, probiyotik e, ve birkaç çeşit e, vitamin, e, bir de ishal olmalarını önleyici e, vitamin desteği. E, bir de onu her zaman kullanmıyorum. Nadiren e, nefes darlığı, göz sulanması vesaire gibi belirtiler olursa kuşlarda kullanacağım başka bir e, destekleyici e, vitamin var. E, onu fazla kullanmıyorum çünkü kuşlarımda çok şükür öyle bir sıkıntı yok. E, diğerlerini ise dönüşümlü olarak dönüşümlü olarak e, her gün her gün sularına karıştırıyorum. E, bir de cervit dediğimiz e, güzel bir e, vitamin var. E, kuşların e, hem bağışıklığını güçlendiriyor, hem e, kemik yapısını güçlendiriyor, hem e, daha sağlıklı olmalarını sağlıyor. Her türlü e, işte tüylerini parlatıyor, e, kendilerinin daha güçlü olmasını sağlıyor falan. E, her türlü e, faydası olan bir ilaç. Onu da on günde bir e, veya işte e, iki haftada bir falan e, bir defa sularına karıştırıyorum. E, bunlar da yaptığımız zaman e, yeterli mi? E, genel olarak yeterli ama e, benim dikkat ettiğim bir husus daha var. E, güvercinlerimize ilgimizi ve sevgimizi hissettirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. E, hani sabahleyin e, yem verirken e, onların başında durmak veya e, Onlara böyle e, yaklaşmak, e, onlara e, sahiplerinin olduğunu hissettirmek de bence e, güvercinleri psikolojik olarak e, rahatlatıyor diye düşünüyorum. E, çünkü e, bir ara üç gün e, ben yoktum. Güvercinlerimiz e, önlerine yemleri doldurdum gittim, sularını doldurdum gittim. Üç gün sonra geldiğimde e, hepsinin biraz solmuş olduğunu gördüm. Yani e, hem bu bizi görmedikleri için hem e, önlerinde sürekli yem durduğu için e, üç günde kuşlar e, hemen kendilerini belli ettiler. Sonuç olarak e, ilk başta e, sağlık açısından ilk başta söyleyeceğim en önemli faktörler bunlar. Tabii bunların dışında bir sürü ayrıntılar vesaireler var ama e, e, onlar işte e, şu anda söyleyeceğim şeylerden değil. E, hastalık neden gelir? Hastalık bu dediğim sebeplerden dolayı gelir ilk başta. Yabani güvercinlerin içerisine giriyorsa kuşlarımız hastalık gelir. Başka bir yerden kuş getirdiysek e, o kuş virüs taşıyabilir, hastalık gelir. Yabancı kuş katmayacağız kuşlarımıza. Yabani güvercin e, bazen karışıyor ediyor. Onlardan dolayı bu vitamin desteklerini falan kullanıyorum ben. E, mesela yabancı bir e, ev güvercini benim kuşlarım içerisine geldiği zaman ben kovalıyorum. E, güzel de olsa kuş yakalamıyorum onu. İçeriye de katmıyorum. E, hastalık bulaşabilir. Her şey olabilir. Gerek yok. Zaten kuşun fazlası e, da iyi değil diye düşünüyorum ben. Hani yüz tane kuşun olacağına e, on beş tane kuşun olsun. Düzgün olsun. Nesli güzel olsun. Yeterli. Zaten e, çok kuş olduğu zaman da e, çok iyi kuşçuluk yapılmıyor e, diye düşünüyorum. Çünkü zaman yetmez yani hangi birine zaman yetiştireceksin ki? Bir tane kuş kaldırıyorsun teke. Kuş iki buçuk saat kanat sallıyor. E, iki buçuk saat sonra indikten sonra tekrar bir daha ikinci kuşu kaldıramazsın. Çünkü havada artık güneş parlamıştır. Yani yüz tane kuş olsa ne, beş yüz tane kuş olsa ne, gerek yok. İyi nesil olacak. Bir nesil, iki nesil, en fazla üç nesil. Onlardan yürüyeceğiz. Onlardan üreteceğiz. Oynatacağız. Onlar bize yeter. Ben böyle düşünüyorum. Ben şu anda kendi düşüncelerimi ve yaptığım kuşçuluğu anlatıyorum sizlere. Ha, e, sizlerin düşüncelerine de fikirlerine de açığım ve saygı duyuyorum. E, herkesin kendine göre bir e, kuşçuluk anlayışı var. E, bana sordular hani nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun diye. Ben de bunu E, bu e, YouTube kanalımda e, kendi kuşçuluğumu anlattığım için bunları da anlatmak istedim. O yüzden bu videoyu çektim. E, şimdi e, videoya ara verip e, yeni çıkan ve büyüyen yavrularımı göstereceğim sizlere. E, bu yavrularım en son parti. Bundan sonra artık e, yavru almayı bırakacağım. Erkekleri ve dişileri ayıracağım. E, tüylerini düzüp e, bu senenin sonuna kadar, tüylerini düzene kadar e, artık yavru almayı bırakacağız. Profesyonel kuşçuluk anlayışında bununla alakalı da ileride bir konuşma yapacağım. E, şimdi yavrularımıza bakalım bakayım. Evet, kümesimizin ilk bölmesinde iki çift damızlığımız var. Dört tane. Ee, bu kuşlarımız, damızlıklarımızı da tanıtayım sizlere. Ee, bu kuşlarımız şurada kakilli erkeğimiz. Kakilli erkeğimiz. Çankırı kuşudur kendisi. Benekli kulağımız. Benekli kulağımız da eşi. Ee, bu dişimizi uçurdum. <clears throat> Ee, birkaç videosu da zaten YouTube kanalımda var. <clears throat> Bakmak isteyenler oradan izleyebilirler. <clears throat> Deve tüyü dişimiz Çankırı kuşudur kendisi. Kulağımız, e, kulağımız kendi kuşumuz. Kulağımız e, İstanbul kuşu. Bizim e, üç senedir falan bizim kendi e, damızlığımızdır. Yavrularını uçurduk. E, memnun kaldık. Damızlık yaptık. Bu da deve tüyümüzle eşleştirdik. E, deve tüyünün normalde bir deve tüyü eşi vardı. O biraz sıkıntı yaşadı. Onu gönderdim. E, ikisinin yavruları da ikisi de deve tüyü. Maşallah. Sağlıkları gayet yerinde. Ayaklarına markalarımızı taktık. Bunlar deve tüyüyle kulağımızın, yani bu iki kuşumuzun yavruları. Ee, kakili ile beneklimizin de yavruları e, yeme inmek üzereler diyebilirim. E, şu yavrumuz biraz yuvadan erken atladığı için zayıf. E, diğerlerine göre zayıf. Hani sağlıklı ama diğerlerine göre biraz daha zayıf kaldı. E, sağlığında hiçbir problem yok. Diğer kardeşi de bu.
Bunlar artık son yavrularımız. Bunlardan sonra dediğim gibi kuşların erkeklerini ve dişilerini kümeslere böleceğim, ayıracağım. Diğer bölmemizde <clears throat> yavrularımızın, uçan yavrularımızın hepsini ben buraya koydum. Ee, çünkü burada bir çift damızlığımız var. Bir çift damızlığımız var. Onlar da yine bu kuşlardan çok memnun kaldım. Özellikle bunların yavrusu e, Bozdak e, videosu var e, kanalımda. E, çok güzel başladı. E, şu anda onun kanatlarını kestim. Kasım ayını bekliyorum. Kanatları büyütmesini bekliyorum. Kasım ayında inşallah e, kupaya da uçarma, uçurmayı düşünüyorum o bozdağı. E, erkek benekli kulağımız, damızlığımız. Erkek benekli kulağımız ve dişi e, bıyıklı kara çimkelimiz. Bu ikisi e, benim şu anda <clears throat> damızlık kuşlarım. Yavrularını üretiyorum. Bozdak onlardan bir tanesi. Bu kara çimkeli teke bindirdim bunu. Yine onlardan bir tanesi. <clears throat> Ve alttan gelen çimkeli yavrumuz ve çimkeli bozdak yavrumuz da. Bunların yavruları <clears throat> ve son partilerde yukarıda iki tane e, bozkirlimiz var. Maşallah maşallah. Bunlar da son, bu seneki son yavruları. Ee, bu yavrularımız da güzel olacaktır diye umuyorum. Diğer kuşlar e, kendi yavrularımız. Anneleri babaları burada olan kuşlar. Yavrularımız gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Evet, havalandırma deliğimiz de burada. Son bölmemizde de iki çift damızlık var. Bu damızlıklarımızda e, bir çifti bu sene eşleşti daha kendi yavrumuz. E, onları saymazsak, damızlık olarak saymazsak bir çift damızlığımız var. E, erkek kulağımız kendi yavrumuz. E, bu erkek kulağımız e, deve tüyünün eşi kulanın e, yavrusu. Annesi başka bir kuş. Perdeli verdiler. E, ve bu kuşumuz hiç uçmadı. Ama kümesin içerisinde oyun açtı kuş.
E, uçmadan. Bunu e, uçurmadık. Bunu direkt damızlık yaptık. E, eşi eşi İstanbul'dan geldi. E, İsmail Topbaş kardeşimizin e, kümesinden bize geçti. E, uçurduk. E, güzel oyununu gördük. Damızlığa ayırdık. Bu iki kuşumuzun yavruları da e, Cikcik ve kardeşi dediğim ilk yavruları. E, ikinci yavruları da görmüş olduğunuz bu kula yavruları gayet sağlıklılar. Bunlar da yavaş yavaş artık yem yemeye başlayacaklar. Yem yemeye başladılar. Gayet sağlıkları yerinde gördüğünüz gibi. Bunlar da cikciğimizin küçük küçük yalak kardeşleri. Evet, bozdağımızda. Gel bakalım kızım. Kanatlarını kestik. Sezonun ee, yaz sezonun bitmesini bekleyeceğiz. Durumlar bu şekilde yavrularda. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup e, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.